Kankicanbaz.
Onur Market'te dükkan sizin. Onur Market'te dükkan sizin.
Üç, iki, bir, kayıt.
Hazırladığımız sos ne alemde? Şu an Peşter Yaylası'ndayım ya.
Onur Market'te dükkan sizin.
Onur Market'e gelince doldur gitsin sepete. Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kankicanbaz.
Onur
Eyvallah dostlar. Selamlar, saygılar, sevgiler, hürmetler, anlatılmaz lezzetler mutfağımızdan kocaman selamlar bizimle birlikte olan tüm dostlara, arkadaşlara. Bir tane videomuz vardı. Biz doğada patatesin kuru etle olan aşkı diye bir video hazırlamıştık. O videoyu fragmanını falan hazırladık ama girmek nasip olmadı. Ben de istedim ki bugün, evet bugün kaşarımı rendelemeye devam ederken siz sevgili dostlarıma o canım patatesin kuru etle olan aşkı adlı videomuzdaki yemeğimizi nasıl yaptık, hangi malzemeleri kullandık, neler neler yaptık bir paylaşayım. Öncelikle kaşarımız var. Bolca kaşar kullanacağız dostlar. Patatesimiz var. Malum patatesin kuru etle olan aşkı. Maydanozumuz var. Efendime söyleyeyim kremamız var, tereyağımız var. Bir tane şöyle büyük boy mor soğanımız var. Ve olmazsa olmaz bu işe ruhunu verecek olan çok özel bir sos hazırlayacağız. Bereket sütümüz var dostlar arkadaşlar. O halde lafı fazla uzatmayalım. Kaşarlarımızı rendelemeye başladık. Anlatılmaz lezzetlerde bugünkü yemeğimiz başladı. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Onur Market'te dükkan sizin.
Efendim kaşarımızı çok güzel rendeledik. Hemen hemen soğanımı alacağım. Öncelikle soğanlarımızı dikine dikine doğrayacağız. Neden? Küçük küçük parçalar haline getirmeyeceğiz. Çünkü bu aslında en altta olacak. Cam fırın kabımızın altına muhafaza olarak koyacağız bunları ama o da bir renk, bir tat katacak tabii yemeğimize. Ben şimdi gösteriyorum şöyle. Bakın. Şöyle hiç dağıtmadan. Çok fazla böyle çok ince de değil, çok kalın da değil ama şimdi patateslerimi aldım. Patateslerimi aldım. Şu kabımı da alacağım. Bu kabı niye aldım? Bu kapta muhafaza edeceğim onu. Hiç böyle şeye bakmıyoruz. Hani böyle şekilliymiş, şekilsizmiş. Böyle güzel belirli bir kalınlıkta. Ee, dediğim gibi çok ince de değil, çok kalın da değil. Ama patateslerimizi yine aynı soğanımızı kestiğimiz gibi böyle janjanlı bir şekilde parçalıyoruz arkadaşlar.
Patatesler de hazır. Çok şükür. Patateslerimizi de şöyle alalım. Şimdi olmazsa olmazımız soğanımız tabana gelecek. Patatesler hazır. Kaşarlarımızı rendeledik. E zaten sevgili Zühtü abi harika bir kuru et verdi. Harika bir kuru et. Tranç. Tranç dedi bu. Tranç. Sütümüz var. Kremamız var. Tereyağımız var. Maydanoz var. Şimdi öncelikle sosumuzu hazırlamamız lazım ki döşemeye başladığımızda kat kat sosumuzu e, yavaş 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 ilave edeceğiz katların arasına. Efendim o zaman ne yapıyoruz? Hazırız. Bereket. Bereket versin herkese. Görüşelim az sonra.
Bereket versin, bereket versin, bereket versin herkese.
Kanki Canbaz. Hemen sütümü önce bir döküyorum şöyle. Yeterli. Şimdi buna, sütümüze şöyle bir, ne diyelim, ee, bir paket kremanın hemen hemen yarısı gibi attık sütümüzün içine. Böyle güzel bir karıştıralım. Az sonra zaten ekstra da karıştıracağım ama evet, sütümüzü kremayla karıştırdık. Karıştırdık. Şimdi buna güzel bir takviye yapacağız. Ne takviyesi yapacağız? E tabi olmazsa olmaz karabiber. Evet. Tuzumuz var malum. Tuzsuz da olmaz bu iş. Kırmızı toz biber alıyorum. Kırmızı toz biber. Çok önemli. Kırmızı toz biber. Şöyle dolu dolu tepeleme. Hemen hemen bir buçuk kaşık kırmızı toz biber. Ama acı değil bakın. Acı değil. Acı olmasın. İşin püf noktası şurada. Şimdi burada çok özel bir karışım var. Çok özel bir karışım var. Bu Can'ın sebze çeşnisinden de e, efendime söyleyeyim. Şöyle bir, şöyle biraz karıştırayım. Evet. İki kaşık da bundan attım arkadaşlar. Bu da hazır. Çok güzel, harika oluyor. Şimdi biraz daha karıştıracağım. Tamam, bu da hazır. Geçen yemek yaparken darmadağın olan karıştırma aletimi uzun uğraşlar sonucu düzelttim. Benim malım çok kıymetlidir. Efendim şunu da şöyle bir karıştıracağım. Bakın bu daha janjanlı karıştırıyor.
Evet, bunu karıştırdık. Şimdi asıl malzemeyi alacağım. Evet, burada şöyle aldım. Biz bu fırın kabında işlem yapıp işte fırına atacağımız için istedik ki şöyle tereyağımızı bir sıvayalım. En azından çıkartırken ya da işte piştikten sonra kolaylık olsun bize. Bak bunu böyle alacaksın, tamam mı? Te böyle tutacaksın. Bak te böyle yapacaksın abla ya, bu işte ya. Allahu Ekber. Efendim tereyağımı güzel buladım. Tereyağımı hazırladım. Bak çok güzel oldu. Süper ivanisi oldu. Evet. Tamam, ben hazırım diyor. Taban da güzel oldu. Peki kakasu please. Canbaz'la birliktesiniz. Müsaade, ben ellerimi yıkayayım. Evet, ellerimi güzel tertemiz yaptım. Tertemiz. Evet, hem hijyenikiz hem temiziz. Hem de misler gibi kokuyoruz. Yasemin kokuyoruz. Eyvallah. Şimdi en alta soğanlar. En alta soğanlar. Önce soğanlar. Şimdi e, hem Instagram'dan hem e, sayfadan soranlar var. Ya kankicanbaz sen hangi stüdyoda çekim yapıyorsun falan filan diye. Abi stüdyoda falan değiliz. Yani biz tutumlu insanlarız. Yani biz e, daha önce Alen'imize tahsis ettiğimiz sevgili kedimiz bizim Alen. Ailemizin bir ferdiydi. Göçtü gitti. Ondan sonra e, onun mekanına dedik ki ya burası boş duruyor. Buraya güzel bir e, mutfak stüdyo yapalım. Değerlendirdik. İşte çok emeği olan arkadaşlar var. Biz evdeyiz yani şu anda arkadaşlar. Evde. Onur Market'in katkılarıyla anlatılmaz lezzetler yapıyoruz arkadaşlar. Selam olsun dostlarımıza, arkadaşlarımıza. Soğanları döşedik. Soğanlar hazır. Şimdi kural şu. Soğanın üstüne patates. Tamam mı? Patates. Şöyle. Bakın patateslerle böyle bir muhafaza yapıyoruz. Şimdi patatesi dizdik. Patatesten sonra şuradan şöyle sancak usulü, evet sancak usulü, üzerinde hem yağı var hem de dışında bir yağ var. Yani düşünün, kuru eti yapmak da maharettir ha. Kuru etin özelliği şu. Şimdi normalde kuru eti evet tuzlamanız gerekiyor. Uzun bir süre bu etin tuzda beklemesi gerekiyor.
Eti döşedik arkadaşlar. Şimdi birazcık ne yapacağım? Hemen kaşarı alacağım abi. Bak. Hop. Bak şöyle fazla değil. Azıcık azıcık. Evet. Can can olsun. Azıcık. Tamam, şu kadar. Bu da tamam. Bu da tamam. Şimdi ne yapıyorum? Kaşığımı alıyorum abi. Kaşığımı aldım. Sos hazırladık ya, müthiş. Bakın harika bir sos hazırladık. Bu sostan şöyle biraz alıyorum. Etlerimin üzerine şöyle. Ona da bir kat yapıyorum. Şöyle. İçerisinde sebze çeşnisi var. Kırmızı toz biber var. Süt var. Kaymak var. Tuz var. Karabiber var. Bu kadar yeterli. Evet. Şimdi bir katı oluşturduk. Şimdi devam ediyoruz. Kaldığımız yerden yolculuk devam ediyor. Ben hemen yine patates diyorum arkadaşlar. Efendim kuru etimizi dizdik. Şimdi şimdi e, olan bizim malzemeye olacak. Sevgili Hakan'ın eli ayağı oynamaya başladı. Az önce kamerayı neredeyse düşürüyordu. Kardeş galiba ben yemeği yapmaya başlamadan önce Hakan et yeter yetmez bilmiyorum demiştim sana. Bak et arttı, bu senin hakkın. Ne olur kendine gel. Et ucuz ama cihaz pahalı kardeşim. Bunları götür lütfen. Etimiz hazır. Kuru etimiz patatesle aşkına devam ediyor. Ne yapacağım? Şimdi önce önce birazcık yine o malum sosumdan şöyle ekleyeceğim arkadaşlar. Tekrar kaşarımı aldım. Evet, bunu da hallettik. Şimdi kalan patateslerimizi de diziyorum. Tamam. Çok güzel ıslah oldu. Şöyle bastırmam lazım ki otursun oturduğu yerde. Sen böyle gel azıcık. Azıcıkın gel. Öyle fazla değil. Çok seviyorsanız çok, ya az olsun diyorsanız az. Ne yapacağım? Şu maydanozları en üst kata bir yerleştireceğim. Bu arada kullandığımız yeşillikler, evet kullandığımız yeşillikler Onursal Tarım'dan bize geliyor. Onur Market e, yirmi dört saat içerisinde tarladan tarladan e, tarımsal ürünleri topluyor. yüz seksen beş tane şubesinde siz sevgili dostlara ulaştırıyor. Bilginiz olsun. Bu bilgiyi de paylaşmış olalım. Dedik, dedik, evet. Şimdi, şimdi tekrar kaşarımı bu sefer bolca. Bu sefer bolca. Şöyle.
Evet, hazır ve nazır. Evet, şimdi kalite kontrol yapacağız. Kalite kontrolü nasıl yapacağız? Şöyle, şöyle biraz fırın kabımızı hafif kaldıracağım. Şöyle bir, bir bakacağım şöyle. İçerideki hazırladığımız sos ne alemde? Evet, biraz istiyor. Biraz istiyor. Aldım, güzelce karıştırdım ve şöyle başladım güzelce bir kat oluşturmaya. Bence mal hazır. Evet, bence mal hazır. Kremalarımızı da şöyle alalım. Arkadaşlar, gördüğünüz üzere bizim doğada yaptığımız ve şu anda kanalımızda da e, fragmanını uzun bir dönem sizlerle paylaştırdığımız e, patatesin kuru etle olan aşkı fragmanımızın yemeğini anlatılmaz lezzetler mutfağımızda fırına atacağımız kıvama getirdik. Fırının başında buluşalım.
Kankicanbaz,
Hadi bakalım. Yaklaşık yirmi dakika önce biz e, yemeğimizin bu hale getirene kadar olan süreç zarfında iki yüz derecede fırınımız ısındı. E, fırınımızın başına geldik. Fırınımız şöyle bir açılsın. Bir sıcak geldi. Hemen e, hazırlamış olduğumuz patatesli kuru etimizi fırınımıza nakşedeceğiz. Hemen Bismillahirrahmanirrahim diyerek vatana millete hayırlısı olsun. Kuru etimizi, kuru etli patatesimizi fırına verdik. Müsaade istedik.
Kankicanbaz,
Efendim, vakti zamanı geldi. Patatesle kuru etin aşkı sona erdi. Fırındaydı malzeme, ürün, mamul. Şimdi onu sizlere sunmak istiyorum. Eyvallah. Mamul hazır. Mamul hazır. Artık tadıma geçebiliriz. Lakin, lakin şunu yaptığınız vakit olmazsa olmaz bir ürün var. O olmazsa bunun tadı çıkmaz. O da ne? O da şurada gördüğünüz soka. Soka ne oluyor? Soka özellikle soğuk coğrafyada yetişen bir biber var. O bibere orijinal kaymak dolduruluyor, fermante oluyor. Fermante olduktan sonra Bosna'ya özel, Balkanlara özel, Sırbistan'a, Sancak'a özel bir mamul bu. Şimdi ben öncelikle şu canım patatesli kuru etimi şuradan şöyle bir şöyle bir kesmek istiyorum arkadaşlar. Tamam.
Evet, kaşarım eridi. Çok güzel oldu. Harika. Şimdi şuradan spatulamı aldım. Evet, o kadar değil. Kalkmış. Vay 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 arkadaş, şuna bak ya. Şu dumana bak arkadaş ya. Şu dumana bak ya. Bu yeme yanında yat ya. <laughs> Bak bak Hakan abi bak. Hadi diyor beni yatır diyor. Hadi diyor. Hadi diyor. İşim var diyor. Ben bunu tadarım. Ben bunu tadarım. Ondan sonracımına sokam da hazır. Şuradan şöyle şu kuretin güzelliğine bak. Bak kuru et ne hale gelmiş. Hakan abi bak. Bak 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 bak. Kuru ete bak. Beni götür diyor kuru et. Evet, kuru etimi aldım. Patatesimi aldım. Patatesimi aldım. Bir tane de bıçak aldım. Şuradan sokamı da aldım. Şöyle bir görüntü elde ettim. Kibar davranıp dağıtmadan. Evet. Hazır ve nazır. Bismillahirrahmanirrahim. Tadıyorum. Evet. Allah düştü olsun. Şu an Peşter Yaylası'ndayım ya. Şu an Peşter Yaylası'ndayım yani. Başka bir şey söylemeyeceğim. Dostlar, Onur Market'e teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar, bize her konuda destek oluyorlar. Hem radyoda hem Anlatılmaz Lezzetler mutfağımızda ve malum Onur Market'in şubelerine gidiyoruz. Söyle kazan diyoruz. Artı ziyaretlerde bulunuyoruz. Onur Market'in bulunduğu illerdeki e, dostlarımızı, arkadaşlarımızı ziyaret ediyoruz. Sohbet, muhabbet yapıyoruz. Canbaz'la üç beşte orada da buluşuyoruz. Kanki Canbaz teşekkür ediyor. Kanalımıza abone olmayı, dostlarınıza, arkadaşlarınıza bizi tavsiye etmeyi unutmayın. Büyüklerimin ellerinden, küçüklerimin gözlerinden, yaşıtlarımın yanaklarından öptüm. İzdon breki yes kamara brejne vijne. Bir yemek daha bitti işte. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Ben kaçtım. Allah'a emanet. Priyatno fala.